Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bıldırcınlar nasıl beslenir püf noktalarını anlatacağım sizlere. Arkadaşlar, ilk bıldırcın besleyen arkadaşlarımız, yani bu işe yeni başlayacak arkadaşlara salma sistemini tavsiye etmiyorum. Çünkü neden sorarsanız eğerse, salma sisteminde altlarını temizlemek haftada bir kere mecburi. Yoksa çok koku yapıyor. Bıldırcın alacaksanız 3+1, 3 dişi bir erkek alın. İlk başlayacaklar. Ondan sonra kafes sisteminde bakabilirsiniz bıldırcınlara. Öyle benim gibi salma sisteminde bakamazsınız. Bıldırcınların dışkısı çok asitli olduğu için çok koku yapar. Salma sisteminde benim kümes olduğu için o dışkıyı temizlemesem hayvanların gözünde şişme, ayaklarında şişme, gözlerinde sululuk olur. Bu yüzden salma sistemini önermiyorum. Bakacaksanız muhabbet kuşu kafesinde, geniş bir kafeste, altı ızgaralı bir kafeste bakabilirsiniz. 3+1 şekilde, 4+1 şekilde. Atıyorum 10 tane bıldırcınınız var. 8 dişi, bir 2 erkek olması yeterlidir. Bıldırcınlara ilk başlayanlar 45 günlük, 50 günlük arası bıldırcınları tavsiye ederim. Çünkü küçük bıldırcın her zaman daha iyidir. Yer ortamına alışması daha rahat. Büyük 3-4 aylık bıldırcından en fazla 5-6 ay yumurta alırsınız. Ondan sonra yumurtayı keser. Her zaman 45-50 günlük bıldırcın daha idealdir. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.